Hoş geldiniz Thompson'ların evine, Ayaz çiftliğine. <gasps> Hoş geldiniz. Ho ho ho. Ay yeni katil. Ugh. I'm going. I'm going far far away. Oyunum. Bu neyin totemi? Önce buralarda bir totem var mı diye bakalım. Yok görünüyor. Vittorio, sen gidersin. İkisi de orada. Okey. Bu neyin totemi ki? <clears throat> İlk Cold Bean Farm map'i hangisi acaba? Sanırım şey olan, orta kısımda böyle batık gemi gibi barakamsı bir şey olan var ya, o galiba. Şaka yapıyorsun ya. Gerçekten şaka yapıyorsun. İkisini de oraya mı astı? Ay öbürü kurtulmuş. Güzel. Teşekkürler Pix için.
Harika. Harika bir oyun ya. Sen de orada jeneratör yap. Bu oyun galiba erken bitecek arkadaşlar. Ay gidelim o zaman. Zaten düşeceğiz. Sen mi alacaksın ya? Bu da mı dolaba girdi? Bu da dolapta değil mi? <laughs> Bana gelir ha. Dinliyor. Öbür kız da burada değil mi? Birazdan benim... O kaçtı, ben kaldım ha. Aa, herkes burada. Bala bak. Herkes kaçtı ha, ben kaldım. <laughs> Herkes dolaba girmiş. Ah, o sıra var ya jeneratör biterdi ha. Neyse en azından gülüyoruz arkadaşlar. Ay Vittorio. Her neyse adın Vittorio, Vittori, Toscano. Yani Niye burada kalp sesi var ama benim kamp barım dolmuyor? Neden benim aura göstermeyen perk'üm dolmuyor? Niye beni kimse kurtarmaya gelmiyor? <laughs> Haydi gidelim buradan. Gidelim buralardan. Dayanam. Ne oluyor? Gidelim buralardan. Dayanamıyorum. Şimdi ben anlamadım. Bu adam bizi saldı mı? Yoksa ben totem arayacağım ya. Ya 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 ya. Oyunu biraz uzatmak istiyor bence. Ben totem arıyorum kardeşim. Seninle ilgilenmiyorum. Hiç üstüne alınma, olur mu? Aha. Karga. Sus karga. Ah. Herhalde bu adam izin veriyor. Nerede ki bu? Parti sandığı. Ya sandık gördüm de uzaktaydı. Şöyle bakayım burada var mı? Aa, hala totem var ayol. Burada bazen olurdu, yok. Devam. Durmak yok, yola devam.
Jeneratörler açılınca aura gösteren perk neydi? O kadar çok aura gösteren perk var ki. Okey. Event de muhtemelen şeyden yapmış olabilir. Bunların neydi onun adı? Pip düşmemesi için bir kişiyi öldürüp diğer kişileri salıyor olabilir. Event zamanı bunu yapanlar oluyordu. Yani daha doğrusu 3 kişiyi böyle kastırıp şey diyorlardı. Kusura bakmayın, pip düşmemesi için, level düşmemesi için işte öldürmem gerekti falan diyenler oluyordu yani. Ya ben sonunda beni alabilir de yani sıkıntı değil. Az gülelim ya. Niye bu böyle dalga dalga oluyor? Aa, burada biri daha varmış. Totem nerede? Yanar döner totem nerede? Buna ne oluyor? Buna bir şey yapamıyorum ben. Burada. Victor yapıyor zaten. Ben totemi merak ediyorum nerede olduğunu. Nerede? Aha! Sesler hala bozuk bu arada. Bir de sandık bakalım. Niye? Bir içinden bakalım ne çıkacak. Kapıyı kendi açtı. <gasps> Açmışlar bile. Noel Baba mısın sen yeni katil? Check the gate. Teşekkür edeydim.
Thank you. Al. Öldürebilirsin istiyorsan bu arada. Bak gidiyorum. Vurabilirsin hala. Thank you. Okay, bye. <laughs> Ah, ama başta çok korkunç perkler almıştı. Şu paleti tutan perk var ya, o çok sinir bozucu. Yani diyorum ki orada mesela paleti indiririm, birazcık zaman kazanırım, aşağıdakini alırım, yine beni asarsa asar, sıkıntı değil. Ama onu da yapamayınca bir tık insan böyle şey oluyor. Thanks yapalım, yazalım bari, event sonuçta ne diyelim. <laughs> En sondan bir önceki puanı ben almışım. Lethal Pursuer'ı varmış. Aa, Hex Ruin'miş yahu. Ölümsüzleştiren var. Ay yo. Aa, bir şey söyleyeceğim. Hex Ruin'i var. Play with your food var. Lethal Pursuer var. Hani şey yok. The Undying yok bunun. Niye iki tane totem vardı? Allah Allah. Öyle bir kural mı getirdiler yoksa Hex Perk'ün iki totemi mi var artık arkadaşlar? Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.